Bugün güzel bir de videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün Serdar'ı trolleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar adetle. Şimdi bir Sera sen Serdar Serdar'ın yanına.
Bekle. Ya buradan oraya çok sesim gelmezse?
Ee, şimdi siz Sera sen Serdar'ın yanında dur. Şimdi arkadaşlar ilk olarak yaratıcı modunu alıp hemen hemen alıyoruz. Yine görünmez iksiri alacağız. Görünmez iksirini alıyoruz. Arkadaşlar içiyoruz. Şimdi tamam. Sonra hemen alıyoruz. Hayatta kalma moduna. Sonra ona ışınlanacağız. Ona ışınlanacağız. Seren onun yanında dur.
Lan ne oldu?
Ne oldu Serdar?
Ne oldu?
Yine mi?
Evet.
Kim? O kim?
Böyle biri.
Oğlum.
Bir de senin gibi.
Senin gibi, benim gibi değil oğlum. Vallahi bak. Bana vuruyor. Oğlum ben seni ışınlanamıyorum. O ne yapıyor?
Abi aslında sen şu an neredesin?
Ya beni ben sana ışınlanmaya çalışıyorum ama izin vermiyor canlar. Canlar takip et. Bir yere gidiyor mu şu an? Onu takip et.
Gördüm.
Gördün mü? Takip et.
Şarkıda macera sesi.
Hadi takip et. Buldun mu?
Harbiden.
Hadi.
Burada ne yazıyor? Enteran. Aa burada. Vay çakal. Ne yazıyor? Bakayım. Ne yazıyor? Öl.
Serdar ne oluyor?
Bilmiyorum.
Ya. Allah Allah.
R. Selam. Seni. Yine geldi.
Ona.
Öldürdü. Burada.
Serdar birisi mi girdi oyuna acaba?
Bilmiyorum. Yine öldürdü.
Evet arkadaşlar. Efsane troll.
Arkadaşlar abone olmayı da unutmayın.
Serdar, sen ne yaptığını biliyor musun?
Ha. Ne yapıyorsun?
Hani ne yapıyoruz biz videoda? Video çekiyoruz değil mi?
Evet.
Minecraft videosu çekiyoruz ama kim bize vuruyor?
Evet ya, bu kim? Arkadaşlar bu kim? Yorumlara yazın. Belki size çıkmıştır. Sizin karşınızda.
Serdar bir yere gidiyor. Onu görmeyi başardım. Yine gitti. Bir yere gidiyor.
Neredesin?
Ormanda bir ev var.
Bir yanıma gel. Hani sen şey ormanda bir ev bulmuştun ya.
E, orası. Aynen orada bir şey yapıyor.
Galiba orası.
Ne yapıyor? Bir dakika, bir dakika.
Bilmiyorum, benim yanıma gelsin.
Bir dakika. Oğlum ne oluyor?
Bir sürü burada şeyler yazıyor. Yine geldi.
Ne?
Evet. Öldürdü. Bu senin adına da çok benziyor.
Ya ben değilim. Adımı çalmış adam ben.
Neler yazıyor? D mi? Aa,
Dur. Sizi gördüm. Seni öldürdü. O adam bir yere gidiyor.
seni çok seviyorum ben.
Onu mu yazmış?
He, onu yazmış.
Oha, adam bir yere gidiyor. Bir yere gidiyor.
Abi sen benim yanıma gelsene bir.
Bir yere gidiyor.
Benim yanıma gel.
Serdar, seni gördüm. Serdar, çok dikkatli ol. Upuzun bir yol var.
O yer neresi?
Aha, aha, aha bir şey gördüm.
Gördün mü? Ya nerede bu adam?
Ya Serdar, her an gelebilir.
Bence de. O geldi.
Geldi mi?
Evet. Abi,
Bir dakika, bir dakika. Chat'e bir şey yazmış.
ne yazmış? İyiyim. İyiyim. Lan dur.
Arkadaşlar ne oluyor ya?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar benim ekranı da görseydiniz adamı görürdünüz. Yine burada. Arkadaşlar belki ondan görmüyorsunuz ama bur burada var adam.
Serdar ne oluyor ya?
Ok var elinde.
Ne oluyor?
Abi lütfen o oku bana versene. Abi lütfen oku, o oku bana ver.
Ne oluyor?
Hani beni duyuyordun? Oku bana ver. Hani beni duyuyordun? Hani duyuyordun? Oku ver. Lan oku ver. Hani duyuyordun? Duymuyormuş.
Serdar.
Hı.
Serdar. Sen neredesin? Aha. Uçuyor. Serdar ben de görüyorum ama sen beni görebiliyor musun? Aha. Serdar.
Ben şu bir, bir yerdeyim. Ahmet Bilal gel bak. İstersen. Ne oldu? Yine burada. Ne yapıyor? Vuramıyor. Ya bu kim?
Ne oluyor? Bir şey diyeceğim, ne oluyor?
E, o yine geldi. Arkadaşlar bu kim? Belki karşınıza falan çıkmıştı. Yine öldürdü ya.
Öldün mü?
Bu çok Ahmet Bilal'in ismine benziyor ama değil. O da aynı ama değil. Ay. Aa.
Evet. Serdar garip şeyler olur oluyor.
Öldüreyim. Hayır hayır hayır. Hayır. Sen görüyor musun? Ama tipi de var.
Tipi de mi var?
Aha.
Vallahi mı?
Evet. Tipini de görebiliyor.
Bir dakika bir dakika.
Galiba görünmezliğini içmemiş. Adı aynı Ahmet Bilal. Yüzü, şey de aynı Ahmet, Ahmet Bilal. Yüzü falan filan. Adı Canlı.
Vallahi mı?
Bu kim? Lan zombiye dönüştü.
Ne oluyor?
Kafa bir adamın kafası zombiye dönüştü. Ne oluyor lan? Abi ne oluyor ya?
Kılıcım çekti. Hayır. İki.
Ya ne oluyor? Siz Serdar sana ne oluyor?
Hayır.
O canavar kim?
Ben nereden?
Peki şu an bir yere gidiyor mu?
Göremiyorum.
Serdar bu garip bir şey. Neredesin? Seren. Hangi renk? Ona vurmaya çalışacağım.
Turuncu.
Turuncu mu? Zor seçtim ama ben vururum. Camı bırak. Tutmadı. Selam. Arkadaşlar. Şimdi Serdar her şeyi açıklıyoruz. Serdar.
Hı.
Bunların hepsini ben yaptım. Evet arkadaşlar. Troll videolarının devamı gelmesini istiyorsanız beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve bay bay.
Oyuna bay bay.
Hı.
Videoyu oyuna bay bay diye kapatıyoruz. Serdar.
Oyna bay bay. Bay bay arkadaşlar.
Serhan. Serdar daha videoya yeni başlamış.
<laughs>
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
He, yanlış mı dedim?
Ee, Serdar bir eve girdi ama neyse.
Yanlış.
Arkadaşlar bay bay.